Video açık, tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. İlk minder sohbetinde mikrofonun azizliğine uğradık. Mikrofonu şarj etmediğimiz için yarıda kalmış. Son 12-13 dakika kesik olarak paylaşmak durumunda kaldık. İkinci yarısında, videonun son yarısında, kesmek zorunda kaldığımız yarısında dua yorgunluğunu nasıl aşabiliriz, neler yapabiliriz gibi konuşmuştuk. Epey de bir şey konuşmuştuk aslında ama ne kadarı aklımda kaldı bilmiyorum. Yine biraz daha doğaçlama gideceğiz. Tevbe ile Arınmak kitabından bahsetmiştik. Burada çok güzel istiğfarlar olduğundan bahsettik. Çok güzel niyetler, sadakalar vesaireler olduğundan bahsettik. Kitaptan okuyabiliriz. Dua yorgunluğunu nasıl yenebiliriz? Biraz daha bizim kuvve-i maneviyemizi artıran şeyler yapmamız gerekiyor. Yani biraz negatiflikten, o enerji sömüren her şeyden uzak kalmamız gerekiyor. Gündemimizi güzel tutmamız gerekiyor. Şikayetlenmekten biraz daha uzak ve şükür endeksli yaşamamız gerekiyor ki enerjimiz olsun, yani kolumuzu kaldırabilelim, yaşayabilelim, hareket halinde olabilelim. Yoksa insan gerçekten çöküyor ve çöktükçe hakikaten ibadet etmek de, dua etmek de çok zul haline geliyor. O yüzden birinci nokta daha pozitif bir yaşam, biraz daha şükür odaklı bir yaşam. Diğer nokta, sanırım videoda söylemiştim. Zihnimize gelmiyorsa belli başlı sabit dualarımız vardır. Bize artık okuması, söylemesi çok kolay gelir. Bazen o duaların ülfet nedeniyle lezzeti veya anlamı kaçabilir yani. Bazen ne dua ettiğimizi bile farkına varmayız. Bu da o dua heyecanını biraz azaltabilir. Ki mesela namaz kılarken ki o heyecanı diri tutmak için veya gafletten daha uzak namazlar kılabilmek için yeni sureler ezberleyip onların namazda okunması tavsiye edilir. Bunun gibi kitaptan okuyarak dualar edebiliriz. Burada tevbe ile arınmak bizim için güzel bir dua, temizlenme ve istiğfar vesilesi olabilir. Bu birinci nokta. Bir diğer nokta Derviş'in teselli koleksiyonu. Burada hakikaten çok güzel teselliler var. 3 serilik bir kitap serisi, 3 kitaplık bir seri.
Sanırım dua tesellisi ikinci kitapta. Bu da serinin ikinci kitabı. 168. sayfada dua tesellisi var bu kitapta. Bazı musibetler vardır ki onların sebebi duaya vesile olmaktır. Sen de musibet başlar başlamaz öncelikle duaya sarıl. Allah'a sığın ve onun şefkatinden tuttuğun bağı hiç gevşetme. Değil mi? Allah'ın ne kadar rahmetli, şefkatli, merhametli olduğunu biliyoruz. Onun rahmeti sonsuz olanın himayesine sığınmalıyız. Musibet vakitleri bunun vaktidir. Sığınmanın vaktidir, dua etmenin vaktidir. Aynı Üstad Hazretleri'nin bu konuda açıkladığı yağmur kuraklık vaktinde yağmur duası etme zamanı geldi demektir. Onun zamanıdır. Duanın asıl amacı ibadettir, rıza ilahidir. Yağmur duasının illeti, yani asıl gayesi yağmurun yağması değil, ibadettir. Kuraklık sadece onun vaktidir. Aynı hüsuf ve küsuf namazları gibi, güneş tutulması gibi, korku namazı gibi. Bunlar o ibadetin vaktidir. Asıl amaç değildir. Biz sıkıntılı zamanlarımızı Allah'a sığınma ve Allah'a yönelme adına bir vesile görmeliyiz. Onun vaktinin geldiğini anlamalıyız bu noktada. O kerem sahibi bana elbette bir kerem daha eder düşüncesiyle yaşa. Yıpratıcı zaman dilimleri dua ile kolay hale gelecek. Zorluklar dua sayesinde çıkmaza girmekten kurtulacak. Bunu unutmayalım. O kerem sahibi bana elbette bir kerem daha eder diyor ya, burada Eyüp Aleyhisselam aklıma geldi. 70 yıl sağlıklı yaşamış. Sonrasında hastalandığı yıllarda çok uzun bir hastalık zamanı daha geçirmiş. Ve bir 70 yıl daha hasta olmaya ben müstahakım çünkü Allah beni 70 yıl boyunca afiyetle yaşattı zaten gibi bir düşüncesi var. O zaten bana kerem göstermiş, o beni 70 yıl afiyetle yaşatmış diyor. Başkalarından samimi dualar almak nasip olmuşsa, dua etmek kolaylaşmışsa Rabbimiz o derdi çözmeyi murat ediyor demektir. Zira kime dua kapısı açılmışsa ona rahmet ve çözüm kapısı açılmış demektir. Dua edebiliyor olmak çok büyük bir nimettir. Çok büyük bir rahmettir. Ettiğin ve aldığın dualara güven duy, onların kabulünden tereddüt etme. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor, kişi benim duam kabul olmuyor diye acele etmediği sürece onun duasına icabet olunur. İcabet de üç türlüdür. Ya dua kabul edilir, ya daha güzeli için ertelenir veya o duanın karşılığı ahirette verilir. Sevap olarak veya Allah'ın murat ettiği çok daha güzel şekillerde. Ki onun meyvesi sonsuzdur sonuçta yani. Dünya için edilen duanın bile sevap noktasında bir karşılığı var ve asıl olan o geçici, fani olmayan, asıl karşılık olan şey aslında ahirette olan ama biz diyelim dua ettiğimizde şöyle bir haldeyiz, şöyle bir konumdayız. Biz çok aciziz, fakiriz, cahiliz, başımıza ne geleceğini bilmiyoruz, olayların hikmetini bilmiyoruz, eşyanın hakikatini göremiyoruz vesaire. Bunların hepsini bilen bir yaratıcımız var. Şuna benziyor. Bir hasta eczaneye girer ve der ki bana şu ilacı ver. Niye? Tadı güzel, rengi güzel, hoşuma gitti falan. O ilacın hastaya iyi gelme ihtimali belki %1. Ama doktor eğer o hasta o %1 ihtimalle doğru gerçekten o ilacı ona faydası varsa doktor o ilacı verir. Faydası yoksa asıl hastanın ihtiyacı olan ilacı verir veya hiç vermez. Yani Allah buradaki Allah'ın üç türlü icabet etme yönündeki çok güzel bir benzetme. Kendini duaya vermek en başta dua ettiğin dakikalarda tasasız, endişesiz ve sekine içerisinde olmak demektir. Dualarımız ne kadar düz, ne kadar içsiz, yalvarış duygusundan ne çok uzakta ve ne kadar hissiz. İçindeki aşırı olmamakla birlikte tedirginliğin Allah'a karşı itimat sorunu ya da tevekkül problemi değil, içten bir şekilde duaya vesile olması için bırakılan bir uç olduğunu bil. Ufak telaş da olmasa, yani tam bir güven ve teslimiyet içerisinde olsaydın, bu durum ilk başta bir fazilet gibi gözükse de aslında duanın, yakarışın önünü kesip içten yapılmasına mani olan, Allah'a sığınma hislerini donuklaştıran olumsuz bir vaziyet meydana getirirdi. Hiç korku hali yaşamıyoruz, sıkıntı yaşamıyoruz, tedirginlik yaşamıyoruz, problem yaşamıyoruz, kıtlık yaşamıyoruz vesaire. Ne kadar dua ederdik öyle bir halde olsaydık? Yaşadığın zayıflık hisleri duaya neden olduğu müddetçe zayıflık değil bir güçtür. Gönlünü sık sık tırmalayan konular vardır. Onları zihnine her düştüğünde derhal bir duaya dönüştür. O vaziyetin ıslahı için içten bir yakarışa çevir onları. Kalbine onlar her geldiğinde. Fırsat bu fırsat diyerek samimi bir yönelişle yüzünü Rabbine çevir. Senin ona bu yönelişine karşı Rahman ve Rahim'in sana özel teveccühünü bulacaksın. Allah'tan iste, yalnızca bir kurtuluş ve problemlerin çözümü için değil, dua ibadetine vesile olsun diye de iste. Duamız yoksa ehemmiyetimiz yok madem, dua edebiliyor olmanın kıymetini anla. Bunu vermek Rabbe çok yakışacağı için de iste. Verilecek olanların üzerinde ve çevrende ilahi şefkati daha çok parlatacağı için de iste. Bu istediğinin Allah'ın rızasına uygun olup olmadığını düşün. İlahi şefkati daha çok parlatacak bir isteğim mi var acaba?
Acıların ve kederlerin hep geçici olduğunu nefsine telkin edebilme fırsatını yakalamak için de iste. Hakikatleri nefse de öğretmek, kanıtlarıyla birlikte ispat etme olanağını elde etmek için de iste. Allah'tan nadiren istiyor olmanın yanlış bir istigna anlamına gelmesinden korkarak da iste. Biz kimden müstahniyiz yani? Aslında bizim masivadan müstahni olmamız lazım. Allah'tan değil. Müstahnilik ona ihtiyaç duymamak anlamında. Biz Allah'a sonsuz muhtacız. Onun nimetlerine, vereceklerine, onun kudretine. Aslında insanlara karşı bu istiğnayı göstermemiz gerekiyor. Nadiren dua etmek de nasıl bir istigna göstergesi yani, değil mi? Allah'a karşı. Kendisinden istenmesini Allah emrettiğine göre istemezsem mesul olurum diye de iste. Allah'tan istemek meleklerin, peygamberlerin ve velilerin davranışı olduğu için de iste. Şayet o isterse imkansızı bile verebileceğinden tereddüt duymadığını ispatlamak için de iste. Gitgide Allah'a daha çok borçlanmak için de iste. Ona karşı hep daha çok minnet duymak için de iste. Bir zaman gelir de hak yolunda vefasızlık edecek olursan hiç olmazsa bu lütfu ilahileri düşünüp yüzün kızarsın diye de iste. Yalnızca ahiret ve ulvi şeyler için değil, ailen için, kendin için, dünyan için, hatta nefsin için bile iste. Duanın sınırı yok. Ortada tevessül edebileceğin hiçbir sebep kalmadığında da iste. Ki belki istemelerin en güzeli budur. Sebepler tamamen lehinde gibi göründüğünde de iste. Ve en zoru da belki budur. Çözüm için gereken her şeyi harfiyen yaptığında da iste. Çünkü çözüm ve sonuç senin elinde değil. Allah'tan iste. Nimetler yağmur gibi ve her yerde. Senin muradın ve talebin olan şey Allah'tan bir şey götürmez. Onun hazinesine bir noksanlık da getirmez. Hz. Zekeriya aleyhisselam Hz. Meryem'in odasına girdiğinde Hz. Meryem'in odasında hiç kimsenin girmemesine rağmen, sadece Zekeriya aleyhisselam girmesine rağmen çok güzel yemekler, yiyecekler, nimetler görüyor ve şaşırıyor. Nasıl bunlar sana geldi diye. Hz. Meryem'in cevabı çok güzel. Allah dilediğini hesapsızca rızıklandırır diyor. Senin muradın ve talebin olan şey Allah'tan bir şey götürmez, onun hazinesine bir noksanlık da getirmez. O nimete erişmen için şayet hikmetler engelse onları meşiyetiyle, ilahi iradesiyle değiştirir. Şayet günahların mani ise onları da merhametiyle değiştirir, affeder, siler. Yeter ki Ümidimizi kesmeyelim, duamızı bitirmeyelim. Burada dua tesellisini okuduk. Yanında Sufi'nin duası var. Bunu da okumak isterim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allah'ım, yüceler yücesi Allah'ım, kendisiyle düğümleri çözeceğin, kederleri gidereceğin, tasa, gam ve hüzün sebeplerini yok edeceğin ve talepleri gerçekleştireceğin bir salat ile Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme salat eyle. Ah Rabbim, kendimi düzeltme, nefsimi ıslah etme imkanlarından beni mahrum eyleme. Bana öncelikle dua kapılarını ardına kadar ne olur aç. Günahlarım sebebiyle imtihanım uzayacaksa ne olur hem o günahları bağışla hem de onlardan kurtulma yollarını bana göster. O gösterdiğin yollarda hakkıyla yürümeyi de yine sen nasip eyle. Şayet beni kurtarmak hikmetine muvafık değilse ne olur, ne olur bu kurtuluşu meşiyetinle ver Allah'ım. Bu acıyı sürdürmemi hikmetin değil de adaletin böyle gerektiriyorsa ne olur bu kez fazlından, hususi özel kararınla has hazinenden ver. Allah'ım, şayet muradın bu acının sonlanması yönünde değilse ve biraz daha devam edecekse de ona ruhumu hazır tut. Hükmünü bana sevdir, beğendir ve beni sabrettir. Ya Rabbi, takvalı, salih, hayırlı birisi olarak sana dua etmiyorum. Dini yaşantısı zayıf olsa da kalbi sana imanla dolu biri olarak dua ediyorum. Başkalarının senden alacağı yardımlarda onların ibadet ve takvasının da hissesi olur. Ama kimileri de vardır ki sadece senin şefkatin ayan beyan ortaya çıksın diye onlara yardımların erişir. İşte ben de vesilesiz kalmış bir şekilde şefkatine ve yardımını senin has hazinenden talep ediyorum. Rabbim beni öyle sevindir ki bunu ömür boyu unutmayayım. Aklıma her geldikçe yeniden şükre gark olayım. Öyle gark olayım ki duyduğum şükran, bu musibetimde daha yol varsa o yolda kazanacağım sabır sevabını geçsin. Bu vesileyle bu musibetin bir başka hikmeti kalmayıp izninle ve müsaadenle bitsin. Elindeki hazineden bir şey eksiltmeyen ama bana çok gerekli, çok lazım, çok istediğim ve muhtaç olduğum ferahlamayı nasip eyle. Rabbim musibetimi sona erdir. Rabbim ayaklarımı kaydırma, bu imtihanı başarıyla vermeyi nasip eyle. Bunu senden yalvar yakar istiyorum Allah'ım. Ya Erhamer Rahimin ve Ya Ekremel Ekremin. Ya Mucibet Davat. Allah'ım dualarımızı kabul eyle. Bizleri dua yorgunu eyleme. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha.